Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher animasyonlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Wmani Channel'ın yapmış olduğu arkadaşlar mükemmel iki tane animasyonu sizlerle beraber izleyeceğiz ve bu animasyonlarda bakalım neler başımıza gelecek, çok merak ediyorum. Bir önceki videomuzdaki animasyonlarda ise arkadaşlar biliyorsunuz Tani ve Nick'in birazcık aşk hikayesini anlatıyordu. Sanırım kaldığımız yerden devam edecek. Bakalım şu anda Nick ve Tani'nin başına neler gelecek, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle ilk animasyonumuza play deyip başlayalım. Aha! Nick ne yapıyorsun lan? Şu anda birini bekliyor. Araba orada. Senin daha yaşın küçük değil mi? Ehliyet almadın, bir şey yapmadın. Nasıl araba sürüyorsun ya? Uyuyakaldı bak. Uyuyakaldı. Vay Nick'im. Wmani Channel'da da açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Tabii ki de onun kanalına gidip de abone olabilirsiniz ve videoları oradan da izleyebilirsiniz. Benimle izlemek isteyenler de beraber izleyebiliriz tabii ki de. Oha! Bunlar tatile gidiyor Tani ile beraber. Ha, oha kaç tane elbise aldın? Ay kaç tane... Bu ne lan öyle, kaç tane bavul var orada? Elbisedir herhalde. O yüzden elbise dedim. Arabaya sığmadı ki. Mazda MX-5 bir de. O araba küçüktür ya. Kapanmaz o. Aha, GTA müziği çalıyor. İnşallah telif yemeyiz. Çalıştırdı arabayı. Oha helal olsun lan, kapattı bagajı. Vallahi helal olsun sana Nickciğim. Aa, nereye geldik? Ben burayı bir yerden hatırlıyorum. Ben burayı bir yerden hatırlıyorum arkadaşlar. Dur bir dakika, nereden hatırlıyorum? Kamp yapıyorlar. Birazcık ses açalım. Bir dakika, birazcık ses açalım. Aa, Titanic çalıyor. Aa, Nick kafanda neler var neler. Evet. Hapşurdu. Üşüdü, üşüyor, üşüyor, kız üşüyor. Arkadaşlar burası neresi olduğunu hatırladım. Burası Siren Kafa'nın ormanı değil mi? Siren Kafa'nın, Siren Head'in. Dur bakalım. Ben de üşüdüm lan, bir titreme geldi bana da. Bana bir titreme geldi. O ne? Meşale. O ne lan? Ne atıyor oralara? Fıstık mı o? Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Anam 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 anam. Bu ne? Aa! Şey oyunu. Aa, hediye verdi. Orman kendi kendine oyun hazırlamış. Aa, Siren Kafa çıktı. Ben dedim ama bak, Siren Kafa'nın bir oyunu var dedim burada ya. Aa! Aa! Tani gitti. Tani'yi kaçırdı Siren Kafa ve o çarkın içine Tani geldi arkadaşlar Siren Kafa yerine. Böyle bir şey olamaz. Aa!
Aha şu anda gördü arkadaşlar hediyeleri falan. Tani orada. Çevir çevir, çarkı çevir. Acil çevirmen lazım. Siren kafa hala orada arkadaşlar yalnız gördüğünüz gibi. Kesin gene aha hediye geldi. Hediyenin içinde ne var? Pasta geldi. Pasta verdi. Allah Allah, büyülü bir çark. Ah, siren kafa geldi. Bitti. Allah, bunu da aldı. Siren kafa arkadaşlar Nick ve Tani'yi şu anda büyülü çarkın içinden çekerek kaçırdı. Oğlum animasyon güzel ha. Ne oldu? Tani'nin çığlığı mı geldi? Sakin ol. Sakin ol. Aha. Dur bakalım. Dur bakalım. Tani'yi bulabilecek miyiz? Tani! O ne lan? <laughs> Aa, melek oldu. Aa, yardım ediyor. Bize yardım ediyor galiba.
Liz, your sister.
Ha, burada diyor. Aa, siren kafaya bakın. Bağlamış. Oha, bir dakika arkadaşlar, şimdi şunu sizlere anlamadıysanız birazcık açıklamak istiyorum. Az önce kırmızı bir tane na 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 diyen şey büyük ihtimalle şeytandı. Onun yerine melek geldi. Melek de arkadaşlar bizi Tani'nin yerini gösterdi. Şu anda Tani bağlanmış bir şekilde bekliyorken biz onu kurtarıyoruz. Devam edelim. Devam edelim bakalım ne olacak. Evet. Kaçın kaçın kaçın. Ne oldu? Aa, kaçıyorlar. El ele tutuşup kaçıyorlar. Bu diyarlardan gidin. La, ya bir kere de düşmeyin. Allah gidiyor. Gitti. Aha duydu, sesi duydu. Sesi duydu. Siren kafa. Çıldırdı çıldırdı. Anam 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 anam. Geliyor geliyor, kaç la kaç. Aha, ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Oğlum boyuna baksanıza siren kafanın. Sırtını aldı götürüyor valla. Goodbye. Ha, goodbye yazısını tutturması lazım galiba. Çevir bir daha. Çevir bir daha. Ha, gene pasta geldi. Hadi. Abi gene hediye geldi. Hadi çabuk la, kaçmamız lazım. <laughs> Hadi. Aa, geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Geldi. Geldi. Allah. Aa, goodbye geldi. Goodbye geldi. Aha. Elini uzattı bak. Elini uzattı oradan. Ama meşalenin sayesinde arkadaşlar kurtuldular. Oo. Mükemmel animasyondu. Gerçekten çok güzel animasyondu. İlk animasyonumuz bitti arkadaşlar. İlk animasyonumuzda Nick ve Tani normal bir şekilde ormana arkadaşlar kampa gittiler ve kampta Tani'ciğim gezerken bir tane çark gördü. Allah Allah, bu nasıl bir şey deyip de arkadaşlar çarkı çevirdi ve çarkta çıkan hediye kutusu, çiçek, bunların hepsi geldi ama siren kafanın ne olduğunu bilmediği için siren kafa denk gelince kaçırıldı arkadaşlar. Adamsın lan. Adamsın Nick. Kurtardın Tani'yi. Şimdi ikinci animasyonumuzda bakalım neler olacak. Devam ediyoruz. Evet.
Gene bunların aşkları sürüyor. Evet, o ne? Ne o? Aa, kamp şeyini gösteriyor burada da. Kampa gidelim falan dedi galiba. Harita gösteriyor. Ne oldu ki? Niye kızdın diyor. Ha yok. İlk animasyonumuz şimdi bitti arkadaşlar. Orası bir dakika bir dakika. Şimdi anladım. İlk animasyonumuz bitmemiş. O küçük yeri orada arkadaşlar kampa gidelim daha yeni diyordu. Büyük ihtimalle hayalmiş orası. Tamam, hayalmiş ve sonradan gitmek istemedi. Evet, şimdi ikinci animasyonumuzda bir kek galiba ya da bir kahve de olabilir. Sigara teacher'ımız içiyor.
In the end, we managed to jump at one of the stops.
Evet.
Are the others okay?
Evet. Ha, okey diyor. Çok güzel. Tamam. Bak bak, gizlice eve sızdılar gene. Gizlice eve sızdılar gene. Ne yapacaklar acaba? Ne yapacaklar sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın. Güzel. O ne? Bulaşık süngeri. O ne? Krema.
Huh?
Aa, kek şakası yapacaklar arkadaşlar. Kremayı falan aldılar oradan. Aha. İşte bakalım. Tamam. Tabağı nereden çıkardın acaba? Tamam. Krem şanti. Aha. Yo, o ne lan? Farklı bir şey. Süslediler. Bunun kek olduğunu olmadığını anlar ki. Ama o kadar da değil yani. Taniciğim, Nickciğim. Le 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 le. <laughs> Dil çıkartıyor ya bir de. Manyak. Manyak. Buraya gel diyor, buraya gel diyor, kovalıyor. Aha. Yerlerini değiştirdiler. Aa, karabiber mi o? Ulan kek şakasını da yapmazsın ya. Güzel güzel ama olsun arkadaşlar, bayağı beğendim. Şu anda sigara teacher'ımız içeriye girdi. Oradaki kekini değiştirdiler arkadaşlar. Ve kahvesine de herhalde şey attılar. Karabiber gibi şey attılar. Anam anam. Anam. Kahveyi de iç. Oo, acı mı dökmüşler? Acı dökmüşler. Anam, kadın yanıyor, kadın yanıyor. Lan. Dikkatli olun, dikkatli olun. Vallahi bunlar var ya çok fenalar arkadaşlar. Gerçekten çok fenalar ya. Aha, bant yapıştırdılar. Bant yapıştırdılar. Bir gün bu şakayı ben de yapacağım arkadaşlar. Koş. Koş oğlum. Koş kızım. Kaçın kaçın, geliyor sigara teacher'ımız. Geliyor, gelmekte olan kabak o akıllı. Aha, yapıştı. <laughs> Yapıştı arkadaşlar.
Bildiğiniz kapıya böyle direkt gibi kaldı orada. Güzel. Bu animasyonlarımızın burada sonuna geldik arkadaşlar. En çok beğendiğiniz animasyonu da birinci mi ikinci mi yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben birinci animasyonu daha çok sevdim çünkü birazcık daha farklıydı maceramız falan. Siren kafanın da olması benim hoşuma gitti arkadaşlar. Dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Onlar da Nick ve Tani'nin arkadaşlar bir önceki animasyonları, aşk hikayeleri, onları da oradan izleyebilirsiniz. Tıklamanızı bekliyorum. Evet, tıklayın bakalım. Bir tıklayın bakalım. Şuna baksanıza ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Vallahi bunlar seviyorum bunları ya. Seviyorum arkadaşlar. Nick ve Tani de GTA 5'i getirmeye çalışacağım. Bakalım getirebilecek miyim? Ama söz vermiyorum arkadaşlar. Sadece çalışacağım getirmeye. Görüşmek üzere. Bay bay.